Şimdi arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben şunu size söyleyeyim. Programın bu şekilde olduğunu bilmiyordum. Daha farklı bir şeyde Celal Hocam paylaşınca fark ettim programın içeriğini. Beni sevindiren olay şu. Şu an burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 tane velimizi burada görüyorum. Emin olun belki de bir okulda, merkez bir okulumuzda toplantı yapsak bunun kadar veya bunun 1,5 kadar bir veli bulabileceğiz. Şimdi bu programı dışarıdan görse tahminim şöyle diyecektir bazı insanlar, böyle duyuyor çünkü. Ya 5 tane 10 tane insanı toplamış, bir şeyde sanki çok büyük bir şey varmış gibi. Bana göre burada o kadar büyük bir şey var ki, o kadar büyük bir şey var ki şu çocuklarımız büyük insanlar var. Arkadaşlar bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Sizin bu öğrencilere, bu çocuklarınıza verdiğiniz değeri gösteriyor. Siz bunları küçük görürseniz bunlar küçük olur. Büyük görürseniz büyük olur. Yani bizler zaten olacağımız şeyi oldu. Biz bundan sonra ben Ahmet Bozkurt olarak bunun üzerine koyacağım bir şey yok artık. Bunun üzerinden gider, bunun üzerine gelmez. Ama belki de şurada bizim kaç toplam öğrencimiz var hocam? 30 mu? 34. 34 tane öğrencimizin içinden bir tane adam çıkar. Değil Eceler Köyü'nü, değil Baran'ı, Karkamış'ı bir Antep'i sürükleyip götürebilir. Öyle hizmetler yapabilir, bunu inanamazsın. Sen bu çocukları geleceğin büyükleri görürse, gelecekte büyük işler yapacağına inanırsan bu çocuk büyük olur. Küçüksün, otur yerine yapamazsın, zaten sen desin dedikçe o çocuk öyle olur. Bugün ben Celal Hocam'ı ve diğer öğretmen arkadaşlarımı kutluyorum. İşlerini ciddiye almışlar. Ne iş yaptıklarını biliyorlar. Malzemelerinin ne olduğunu biliyorlar. Nasıl bir malzemeyle nasıl bir iş yaptıklarının farkındalar. Ellerindeki şu an malzeme birçok insana göre baktığında